Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Yanımda Mesih var. Duo Squad'da Duo Squad girdik gerçi, Duo Squad.
İki kişi. İki, dört, dört kişi dört.
Erangel haritasında Tokyo'ya atladık. Bismillahirrahmanirrahim.
Beni aşağıya attı.
Ben de aşağıya attı oyun.
Yaptım.
Nasıl? Nasıl öyle bir şey oldu lan?
Çok hızlı derken oğlum bu adamlar ne?
Bende şey var. Mesut Komiser tabancası var bende. O, o iş yapar mı?
Ben iki. Oha. Dur dur bekle, ben ikinci kata ikinci kata düşmüşüm ben.
Biri yanında çatıya doğru geçti. Oğlum çatıda adamlar var lan. Mesih sakın çatıya çıkma.
Gördüm.
Tamam çık çık, pompalı var.
Bunu istiyor mu?
Tamam.
Bir yerden sıkıyor, bir yerden.
Aa bu adam bana oyun başı şey yapıyordu ha. Şu altın kadın setiyle olan.
O sekiz x var.
İyi, sekiz x'li tabancaya takarsın kardeşim.
Yok oğlum, Uzi'ye takacağım.
<laughs> Gel gidelim, tamam, in aşağı.
Tamam.
Aha kar, kar var.
Aha şu şey tok.
Bir, birinde kar var.
Şeyde bak. Re çok sahibi lan. Çok sahibi. Emircan bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Çok sahibi lan.
Biliyor musun? Bu adam bu adam ışınlandı biliyor musun? Lan şu karı at, karı alacaktım.
Attım ses. Al lan sekiz x attım. sekiz x al.
Şu grafik ne ya? Grafik bilmem ne, bomba attı bir merdivene.
Gel üst, üst kata merdiven var.
Merdivene bomba attılar. Merdivene bomba attılar.
Sakin ol kanka, sakin ol. Sakin ol. Üst kattakiler ya.
Üst kattalar. Sağdalar ha.
Dur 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 dur. Atladı. Atladı, arkamdan geliyor.
Anladım onu, bekle o zaman.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Tamam geldim.
Arkamdan geliyor. Tamam.
Ben seni o adam sandım. Ben seni vallahi o adam sandım biliyor musun?
Oo.
Daha adam var yalnız.
Bu hamsi pişti piç.
<laughs> Sen niye buraya yapını yırtıp duruyorsun ya Hamsi'yi?
<laughs> Oğlum. Ha adam atladı.
Gel gel, daha, daha adam var zaten.
Soldan mı attın? Nereden attın lan?
Gel gel atlayan bu. Çık Toki'den ya. Bu ne yapıyor? Manyak mıyız? Gel. Adam, adamlar buraya bombalayacaklar artık. Lan dur, bir alt kata ışınlandım. Geç bir arka Toki'ye.
Ben de.
İnşallah tutuşma mermi yemeyiz. Videoya giriş de yapamadım. Neyse ya.
Şu an video değil miyiz? Şu an video değil mi?
Ya videodayım da giriş yapamadım ki oğlum. Bir atladılar, ben aşağı aşağı ışınlandım.
E ben ikinci kata ışınlandım. Sana yemin ederim ha. Ben ikinci kattan başladım oyuna.
Aa çatıda.
Ne, nere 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 nere? Bekle bekle bak bak. İyi tamam.
Bas bas.
Aha bir tane de arkadaşını gördüm.
Ben basıyorum, gel arkamdan.
Bekle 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 bekle. Bir saniye bekle. Yavaş yavaş.
Çıkma direkt, çıkma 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 öyle çıkma.
Ha yatıyor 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 yatıyor. Helal lan.
Kardeşlerim. Eğer video hoşunuza gidiyorsa beğenip vallahi abone olun la. yüz, yüz abone olamadım bir türlü lan. üç aydır seksen abone kaldım, üç dört aydır. Ama geç çok video atmıyordum ya.
Keşke orada
Bilgisayar. Semih yanımda adam var. Solda adam var. Lan. Semih gel.
Geldim koşuyorum. Ben pusuyorum nasıl? Harbi adam. Kaç kişi var oğlum?
Bir de üst katta.
Harbi adam var.
Harbi yok, şakadan adam var. Gel. Üst katta.
Sen niye kasıyorsun sen?
Tamam, bittiler galiba. Aşağıda bir adam var.
Oo,
Tövbe estağfurullah.
onlar dalga geçiyor.
H S'ydi lan, bas. Bak sağdan çıkacak o. Bas bas, koş koş koş. Yallah lobi kardeşim benim.
Oğlum bunlar pusmuşlar mı? Ne yapmışlar?
Bunlar onların kankaları işte. O Arapçıklar var ya.
Hayır hayır bu, bu saate kadar ne yapmışlar?
Pusmuşlar, bilmiyorum. Kaç leşim var?
üç.
Ben de dokuz, on iki. Tamam tamam. İyi be, Toki'den sağlam çıktık ha. Artık bu videoya bir like mike atarlar inşallah. Toki'den sağlam herkes çıkamaz çünkü.
Boşluğa atıyor ama.
Allah Allah, harita kapanmıyor.
Semih arabayı al. Şurada.
Kanka harita kapanmıyor.
Watch out!
Bir dakika. Ben arabaya mı alayım, araba mı sıkayım? Emircan buz koy bak. Buz koymuyorum bak. Yine aynı hatayı. Bana gösterme.
Semih bas, çok yedi, bas bas, çok yedi, bas.
Basıyor.
Basıyor mu Semih yanında?
Ölmedi mi lan bu? Ne iş?
Nerede adam vardır acaba ya? Gel gidelim. Torosumuz var zaten.
Allah Allah Allah.
Sana mı sıktılar?
Bana nasıl? Ba- Bana mı sana mı kime sıktı mı? Bunda M yirmi dört vardı ama. Öldü mü?
Öldü öldü.
Öldü. Öldürüldü ya. Nereden öldü ya? Sana mı sıktı bana mı sıktı?
Bilmiyorum oğlum, o birimize sıktı da. Neyse öldü ama.
Bana, bana sıkması çok saçma. Benim pencerelerinden gözüküyor ya. Bunda iyi loot vardır.
Bak şuradan şuradan kafaya çıkarmış bekliyordu bak masum. <laughs> Sana bak ya, bak bak. Gel sen bak, kafayı nereden çıkarmış bekliyor şurada, bak bak yazık.
Aa buz buz. Aa araba araba. Vurdum oğlum bu araba ne yaptı? Aa çatışıyorlar Emircan, dur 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 dur. Emircan kill mi çalıyorum, baydım mı yere?
Bunları ben göremedim ki oğlum, bunlar nerede?
Bu bak traktörde traktörde.
Traktör neresi ya?
Traktörün arkasında yüz altmış şurası.
Marked a location.
Bir tane var. Sık, ben de sıktım.
Bize
Aa abi baro.
Kardeş sen o çok uzaklaşıyorsun ha sen. Dur uzaklaşma bir bekle.
Oğlum traktörlü traktörlüğü vuracaktım ya. Tam vurdum sıktı. Ben traktörü vuracağım.
O baron sana nereden? O seni nereden?
Göremedim ki. Aha gördüm ağaçtan ağaçtan.
Ben de gördüm, bekle. Tamam birini baydım.
O da baygın. Arabaya al gel. Ya da
Tamam.
tamam, bittiler. Arabayı al gel. Ha, bir adamları daha var.
Adam
Bas. Aynen.
neresinde?
Arkasında buzun hemen. Bomba attım bak, dikkat et. Evet, tamamdır.
Pusmuş gevşek.
Gördüğünüz gibi toplamda iki bin beş yüz hasar. iki bin beş yüze yakın işte hasar. Umarım beğenirsiniz.
iki bin beş yüz.